Selamünaleyküm. Biliyorsunuz 7 yıldır rahatlama ve uyku terapisti olarak çalışıyorum. Ve en çok gelen sorulardan birisi rahatlamayla uykunun arasındaki bağlantı. Yani insanlar bu bağlantıyı anlayamayabiliyor. Bu yüzden de bir açıklama getirmek istedim. İnsan rahat olmadığı zaman, yani stres altında olduğu zaman, ki stres dediğim şey gündelik hayatta yaşadığımız böyle hani şunu yapmam lazım, bunu yapmam lazım stresi değil. Bunun çok daha fazlası. Yani bizi geren, bizim gündelik akışımızı zedeleyen, bizi yoran ilişkiler olabilir, iş ortamı olabilir, eşinizle veya ailenizdeki herhangi biriyle yaşadığınız sorunlar olabilir. Bunlar zamanla ne yapar? Sizin hayatınızda daha fazla stres üretmeye başlar ve bu stres artık sağlıklı bir stres olmaktan çıkar. Sizin hayatınızda bedensel ve ruhsal gerginliklere yol açar. Ve bunlar zamanla beden bu kadar gerildiğinde uyku da rahatlama alanıdır aslında. İnsan uykuda rahatlar ama beden rahat olmadığı için, zihin rahat olmadığı için uykuya geçiş de zorlaşır. Dolayısıyla rahat olmakla uykunun arasındaki ciddi bağlantı burada başlıyor ve zamanla uyku sorunları başlayabiliyor. Yani uykuya dalmak da veya uyku içinde birçok kez uyanma ihtiyacı hissetmek veya gecenin bir vakti uyanmak ve birdenbire uykunuz kanmış gibi oluyor. Aslında uykunuz kanmadı ve bunu yaşayan o kadar çok insan var ki işte tam da burada biz devreye giriyoruz. Ve yaptığımız şey de bedeni rahatlatmak, zihni rahatlatmak ve bu rahatlama oluştuktan sonra uykuya geçişte de çok ciddi bir rahatlama oluşuyor. Grup seansına katılan arkadaşlar da bilirler. Bu 2 günün sonrasında bile inanılmaz bir dönüşüm yaşanıyor. O yüzden de eğer ki sizin de böyle sıkıntılarınız varsa benimle irtibata geçebilirsiniz ve gerçekten hayatınıza şifayı ve güzellikleri, rahatlığı çekebilirsiniz. Şifa olsun gelenlere.